Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlerle yine farklı bir market videosu çekeceğim. Bu sefer haftalık alışverişimi çekmeyeceğim. Bence haftalık alışveriş miladı doldu gibi geliyor bana. Bu market videolarını aslında en çok da buraya yeni yerleşecek insanlar için çekiyordum. Çünkü ben de geldiğimde markette çok uzun zaman geçiriyordum. Yani dört saat falan zaman geçirdiğimi hatırlıyorum bir haftalık market alışverişi için. Çünkü bir şeylerin üstünü okumak, neyin nerede ya da neyin yanında olduğunu bilmek falan o zaman çok zordu bizim için. Ama şimdi sanki benim videolarımla insanlar bunu anladı gibi geliyor bana. Yani yeni geleceklere en azından böyle bir rehber olabildim. Bundan sonra artık market videolarını düzenli olarak haftalık değil de markete yeni şeyler geldikçe, mesela şu anda yılbaşı takvimleri var, Halloween konseptleri var. Hani bunları göstermek için çekeceğim. Ama sonrasında da yine böyle özel günler olursa, marketlere farklı aktüel şeyler gelirse o zamanlar çekerim. Onun dışında özel olarak, spesifik olarak sizin merak ettiğiniz mağazaları çekmek istiyorum. Bir önceki outlet videosunda olduğu gibi. Ee, mesela aklımda Primark, T K Maxx, e, Action gibi mağazalar var. Detaylıca çekmek istiyorum bunları. Sizin de aklınıza gelen bir yer varsa yine konuşalım. Yorumlarda yazın. Bu arada videoya başlamadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Ee, geçen videolarımızdan bir tanesinde bir kişiye e, herhangi bir odasını, salonunu, ofisini fark etmez bir mahallini tasarlayacağımı ve bunu hediye edeceğimi söyledim. Eğer durumu çok iyi olan biri ise belki kendi isterse kendi adına da herhangi bir derneğe bağış yapabilir. Böyle düşünmüştüm. Ee, ama tabii o videolar, o video serisi o kadar çok izlenen bir video serisi olmadığı için yeterince yorum gelmedi. Bu videoların daha çok izlendiğini biliyorum, market videolarını. Eğer isterseniz siz de yorum yapın. Ücretsiz içinizden birinin e, projesini çizmek istiyorum. Atıyorum yeni bir çocuğu olacaktır, çocuk odası olabilir. Yeni evlenecek bir çift olabilir. Yeğeniniz olabilir, kendiniz olmasanız bile. İletişim bilgilerini falan gönderirseniz içinizden birininkini seçeceğim ve onu çizeceğim, tasarlayacağım inşallah. Hazırsanız video başlasın. Rewe'ye geldim. Kendi ihtiyaçlarımı bir yandan alıyorum. Bir yandan da farklı farklı gerçekten çok güzel takvimler falan gelmiş. Göstereceğim. Ben de hangi takvimleri aldım onları da göstereceğim size. Bir de, de böyle bir sushi standı var. Ben buradan birkaç çeşit sushi daha önce aldım. Gerçekten aşırı beğendim. Bowl'ları falan da çok güzel. İsmi de şöyle. Eat Happy. Neredeyse bütün Rewe'lerde var. Aklınızda olsun. Fiyatlar da bir porsiyon için sekiz euro diyebilirim. Daha büyük paketler var ama o böyle iki kişinin zor bitireceği büyük paketler. Mesela yirmi euroluk paket bir kere almıştım. İki kadının zor bitireceği bir paketti o. Yine daha önce denediğimiz çok lezzetli bir burger ekmeği bu. Bunu da öneriyorum size. Alabilirsiniz mutlaka. Ben bunu bir tek Rewe'de gördüm. Başka marketlerde görmedim. Aklınızda olsun. Mesela Şu peyniri biz çok seviyoruz, bu markayı özellikle. Bu markanın peynirleri indirime girdiği zaman mümkün olduğu kadar almaya çalışıyorum. Bu hafta da indirimdeymiş. Yine yeni gelenlerin deneyebileceği bir şey bence. Şundan alacağım. Evet, iki paket bundan alacağım. Geçenlerde bunun dışı şey tütsülenmiş olan, isli olanını almıştım. Açıkçası onu çok beğenmedim. Normalde isli peyniri de severim ama bu peynire yakışmamış. Bir de şurada şöyle peynirler gördüm. Bunlar yüksek proteinli peynirler. Orada da var. Ve fiyatları da iki buçuk, bir, bir doksan dokuz falanmış. Ben bunu hiç denemedim ama e, Almanya'da birçok ürünün yüksek proteinli olanları var. Bir iki haftadır da denemeye çalışıyorum. Birçoğu çok lezzetli diyebilirim. Mesela yüksek proteinli muz, puding vesaire gibi, yoğurt gibi şeyleri denedim. Süt gibi şeyleri denedim. Normal herhangi bir e, işte süt ürününden çok da bir farkı yok açıkçası. Fiyat konusunda da çok ulaşılamaz değiller. O yüzden açıkçası benim favorim. Bir şeyi alıyorsam eğer yüksek proteinli olmasına dikkat ediyorum artık. Ama dondurma kısmının önünden geçerken şunu söyleyeyim. Dondurmalarda da mesela yüksek proteinli bir dondurmaya denk geldim. O kadar fazla şeker vardı ki içinde ve kalorisi normalden çok daha yüksekti. Birazcık açıklamalarını, o besin değerlerini, makroları, mikroları falan iyi okumak lazım diye düşünüyorum. Yine bir başka önerim şu keklerin böyle işte tart hamurlarının falan olduğu bir stand var. Zaten bu çoğu markette var. Ve bu da aynı şekilde çoğu markette var. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Bu cheesecake ama böyle gerçek cheesecake vardır ya, yani çocukken yediğim, sonradan o türetilen meyveli cheesecake'lerden falan değil. Birazcık tadı San Sebastian'a da benziyor. Fiyatı çok iyi, iki buçuk. Ve içindeki süt ürünü e, gramajı çok fazla. Yani biraz yüksek kalorili bir şey ama tabii şekeri de fazla. Ama en azından hani diğer atıyorum şu kurabiyelere göre falan alınabilecek daha masum bir tatlı bence. Ve tadı inanılmaz güzel. Şimdi Rewe'deki bütün takvimleri göstereceğim. Önce Kinder'le başlamak istiyorum. Kinder'in böyle ev şeklinde çok tatlı çocuklar için bir ürünü var. Ama bunun fiyatını göremedim. Diğerleri yazıyor da acaba üstünde mi yazıyor diye baktım. Yok, üstünde de yazmıyor. Bunun fiyatını göremedim. Bir tane de şöyle trenli var. Bunun da fiyatı gözükmüyor ama bu da çok tatlı. Bu trenliyi ben Türkiye'de de gördüm. Yani Türk, Türk influencer'larda gördüm, açıyorlardı. Sonra şöyle küçükler var ama bunlar böyle dediğim gibi hani çok böyle el kadar küçük şeyler. Zaten fiyatlarından da belli, dört altmış dokuz falan. Şurada da beş doksan dokuza birazcık daha büyük var. Bunun içinden de Bueno çıkıyormuş. Bir de şöyle altta var, bu da beş doksan dokuz. Bunun içerisinden de direkt çikolatalar çıkıyormuş. Yan tarafta biraz daha büyükler var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle ev şeklinde bir şey var. Bunda böyle kardan adam, adamlar işte. Şunu görüyor musunuz bilmiyorum. Bu tarz şeyler çıkıyormuş. Kinder sürpriz yumurta, Kinder e, Milk'in ismine öyle bir şey vardı ya. Milk'in bir Milk'i de olabilir, emin değilim. E, bu Friends şeyiymiş ve bu yirmi üç euro.
Yukarıda da Nutella'lar var. Bunlar da çok güzel bence. Bu arada Nutella'larda hep işte şey yok, takvim yok. Mesela böyle hediye için var. Burada Christmas zamanları böyle sepetler içerisinde birbirlerine hediye götürme şeyleri, durumları var. O yüzden bunu alıyorlar. Nutella'nın bir de böyle bir çorabını gördüm ama bu da yine takvim değil. Bu da yine bir hediye paketi. Çorabın içerisinde iç, birkaç tane Nutella ürünleri var. Şurada koca bir paket var. Aslında bunu merak da ediyorum ama ben o kadar çok takvim aldım ki birazdan eve gidip kendi takvimlerimi de göstereceğim size. sekiz yüz elli grammış ve paketin büyüklüğünü anlatamam. Çok büyük. Zaten YouTube'da da bunun açılışını gördüm. Bir e, Alman influencer açmıştı. İçinden böyle cips ya da kuru yemiş gibi atıştırmalıklar çıkıyor ama bayağı büyük bir şey ve fiyatı da bunun yirmi dokuz doksan dokuz. Devam ediyorum. Favorim. Zaten Almanya'daki favori çikolatam da Tony's benim. Lindt'i de çok seviyorum ama bence Tony's daha farklı, bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ben bu paketten aldım. Şöyle göstereceğim. Bu jelatinli değildi. O yüzden direkt açabiliyorum. Diğer ürünler jelatinli ama bu değil. Burada da zaten açıklamaları var. Bunları da Almanca okumaya çalışıyorum Almancamı geliştirmek için. Ee, ve burada da tabii işte numaralar var. Şöyle paketli şekilde Tony's'in farklı farklı çikolataları çıkıyor. Benim için aslında güzel bir deneyim olacak. Çünkü bütün çikolatalarını daha önce denememiştim. Yılbaşında, yani Aralık ayında daha doğrusu yirmi dört gün boyunca bunları açıyor olacağım. Burası Lindt'in bölümü, şey, Tony's'in bölümüydü burası. Şimdi Lindt'in bölümüne geçiyoruz. Lindt'te de çok seçenek var ve bu arada Lindt'in mağazasını gördüm dün. Orada da çok seçenek vardı. Mesela şöyle koca bir paket var. Ay. Şimdi şunu bir yerinden bir çıkartabilirsem. Heh. Mesela şöyle ayıcıklı koca bir paket var. Bunun da fiyatı Lindt'ler galiba üzerinde yazıyor muydu? Evet. Bu da yirmi dokuz doksan dokuzmuş. Yine ayıcık temalı çikolatalar var içinde yirmi dört tane. Bir tık daha küçükleri var. Mesela bu daha küçük. Bunun içerisinden çıkanlar da şöyle, bu on altı doksan dokuzmuş. İçerisinde de şu tarz çikolatalar var. Bir benzeri de bu var. Bunun da fiyatı aynı şekilde. Aşağıda yine başka serileri var. Lindt aslında çikolata takvimleri konusunda en zengin şey diyebilirim marka. Bakın mesela burada direkt paketli böyle ayıcıklı, Noel babalı falan şeyler var ve bunun paketi de çok tatlı çünkü kapı şeklinde, o kapı sağa sola açılıyor, büyük bir şey çıkıyor, yani çok büyük duruyor paket ve bunun fiyatı da on altı doksan dokuzmuş. Burada da söylediğim gibi hediye olarak götürmelik Lindt'in ürünleri var. Bunları çok beğeniyorum. Hatta şuna bayıldım diyebilirim. Çok büyük bir çikolata, hediye götürmek için çok ideal bence. Ve üzerindeki görseller de benim bayağı hoşuma gitti. Aynı şekilde bunlara da yapmışlar o görselleri. Mesela bu kutunun fiyatını ben bakayım söyleyeyim, on üç doksan dokuzmuş.
E, Lindt'te bir kere bana hediye çikolata gelmişti, bir kutu ve içinde çok fazla badem ezmeli şey vardı. O yüzden ben kutu çikolatalardan bir tık korkuyorum. E, yarısı çöpe gidiyor ben hiç sevmediğim için. Şöyle de e, Lindt'in klasik paketli çikolatalarının olduğu kutular var. Ama bu ev görsellerine bayılıyorum. Baksanıza çok tatlı duruyor. Burada da klasik e, Christmas zamanlarında çıkan bu Noel babalar, işte şeyler, kardan adamlar, bilmem neler var. Bir de böyle bir marka var. Bu da Niede Ege diye mi okunuyor bilmiyorum. Niede Ege öyle bir şeydir herhalde, bilmiyorum. Ee, bunda da küçük büyük bir sürü şey var ama bu markanın hiçbir şeyini daha önce almadım. Bir tık pahalı gibi gelmişti bana. Bakayım bunun fiyatına. Ee, bu yirmi dokuz doksanmış. Yani bilmediğim bir marka. Hani Lindt için yirmi dokuz doksanlık paketleri anlayabiliyorum. Zaten çok iyi bir çikolata markası. Ama bunu bilmediğim için çok anlayamadım. Şöyle küçük ürünleri de varmış ve bu arada gramaj olarak bu çok daha büyük gibi geldi bana. Çok ağır. Ee, içinden bunlar çıkıyor. Tam yani baksanıza badem ezmesi falan varmış ve bunun fiyatı dokuz doksan. Sanırım ben bu markayı bu yüzden bilmiyorum. Çok fazla badem ezmeli ürünleri var. Ferrero'nun de böyle hediyelik ürünleri varmış. Bunları bayağı beğendim. Şöyle ağaç şeklinde var. Bir de bunu ilk defa gördüm ben. Şöyle normal her zamanki Ferrero çikolatanın çok dev boyu var. Bayağı büyükçe bir şey bu. Fiyatı da beş elli dokuzmuş. Aynısının, aynısının değil özür dilerim. Yine küçük küçük paketlermiş. Onun böyle kutulanmış tatlı bir versiyonu var. Bu da sekiz doksan dokuzmuş. Çok beğendim ya. Harika şeyler var. Çok böyle arada derede yapmışlar bu arada. Bütün ürünleri çıkarmamışlar. Ben görebildiğim farklı başka bir şey varsa araya girdim, sıkıştım. Size göstereceğim inşallah. Burada yine Kinder'in minnoş bir şeyi varmış. dört yirmi dokuza. Başka da burada takvim görmedim ama bir şeyden daha bahsedeceğim. Şuna da bayıldım. Ben bunu almayacağım çünkü uzun zamandır şekersiz besleniyorum. Sadece işte bu kalenderlardaki çikolataları yiyeceğim Aralık ayında. Onun dışında yemek istemiyorum. Zaten böyle bir kurabiyeyi biz asla bitiremeyiz. Koca bir kurabiye ev ee, ve yedi doksan dokuz fiyatı da çok güzel. Bence böyle çocuğu olan aileler falan güzel bir aktivite olabilir. yedi yüz doksan gramlık bir paketmiş. Baktığımız zaman gramajına göre özellikle çok çok uygun fiyatlı geldi bana. Burada da Merci ile Milka'nın kalendarını gördüm. Milka'nınki çok uygunmuş, yedi doksan dokuz. Çok uzun zamandır Milka çikolata yemedim. Sanki Milka bizim çocukluğumuzdan aynı tadı vermiyor gibi geliyor bana. Çocukluğumuzda daha farklıydı. Bir de şöyle Merci'nin şeyi var. Bence Merci de harika bir çikolata. Bunun da fiyatı fena değil. Aa pardon, yanlış yere bakıyormuşum. Bunun fiyatı üzerinde yazmıyor. Ne kadar olduğunu da bilemedim. Şunlardan varmış. Hepsine bayılırım. Çok güzel bence. Bunun fiyatının ne kadar olduğunu bilmiyorum. Aa yazıyormuş ya, pardon. on bir doksan dokuz. Şurada Mersin'inki yazıyor. Burada da şu yazıyor.
Bu da bir çikolata markası. Daha önce hiç denemediğim bir şey. Yani o kadar her şeyin takvimini yapmışlar ki. Ben şimdi buradan çıkacağım. Rossmann'a gireceğim. Çünkü orada daha fazla takvim seçeneği var. Göstereceğim size. Her şeyin takvimini yapmışlar. Yani sadece aslında çikolata değil. Rewe'de daha çok çikolata gördük ama Rossmann'da göreceksiniz. Baharattan çaya kadar işte kozmetik ürünler falan bir sürü şey var aslında. Göstereceğim hepsini. Çok hoşuma gitti. Ben ilk defa Christmas zamanı Avrupa'da bulunduğum için bunu değerlendirmek istiyorum açıkçası. Seneye ne olacağımız hiç belli olmaz. Bu Christmas ruhunu yaşamak istiyorum. O yüzden bir sürü takvim aldım. Biraz daha alacağım. Beraber açacağız. Şöyle başlıyorum. Mesela şu Pukka Almanya'da çok popüler, biraz da high segment bir çay markası. Bunun çayları on iki doksan dokuzmuş. Ama şey, kutunun içeriğiyle ilgili pek bir bilgi yok. İçinde hangi çaylar olduğuyla alakalı. Normalde bu tarz ürünlerde ürünlerin ne olduğu da yazıyor mutlaka. Yanında da bir başka e, çay markası var. Bu da Rossmann'ın kendi markası zannediyorum. Bu da beş doksan dokuzmuş. Çok güzel. Bitki çayı severler alabilir bence. Bunun içinde de ne olduğu yazıyor. Bütün çaylar yazıyor. Yani farklı farklı çay denemek için güzel olabilir bence. Ben bir tane şey almıştım. Zaten eve gittiğim zaman göstereceğim size. Nespresso'nun kahve kapsülünü almıştım. Şu da galiba bu şey baharat. Bakalım içeriğinde neler varmış. Bu yirmi dokuz doksan dokuz. Şöyle biraz geniş açıdan alacağım. yirmi dokuz doksan dokuz bakalım. İçinde ne olduğu var mı? Çeviriyorum. Yok. Altına da bakacağım. Altta da yazmıyor gibi. İçinde ne olduğu sürpriz bunun tamamen. Şu aşağıda da ben bu markanın daha önce e, bir ürününü içmiştim. Bu bağışıklık sistemi destekleyici, böyle içinde bol vitamin ve mineral bulunan bir e, şurubumsu bir şey. Ama gayet böyle bir şişe içiliyor neredeyse. Yani nereden baksanız bir bardak kadar içiliyor. Öyle bir ürün bayağı ağır. Böyle yerinden kalkmıyor. İçinde muhtemelen cam şişeler var. otuz dört doksan dokuzmuş. Olabilir. Yani benim çok ilgimi çekmedi ama. Bu da yine onun benzer ürünü. Bu yan tarafta da yirmi beş doksan beşe ıı, Seeberger herhalde böyle okunuyor. Bunun böyle snacksleri var. İşte kuru yemiş atıştırmalıklar vesaire. yirmi beş doksan dokuz doksan beşmiş. Bu marka da zaten normal kuru yemişlerde işte marketlerin kendi markalarından bir tık pahalı. O yüzden çok da uygun değil ama güne böldüğümüz zaman içinden yirmi dört tane mini paket çıkacak. Bir ara öğün olarak düşünecek olursak bir euroya geliyor. Çok büyük de bir para değilmiş. Burada Isana'nın kozmetik kalendarı var. Ama içeriğine bakacağım. Bunun içinde tam olarak ne var?
Hı. Şöyle mesela toka varmış gördüğüm, kremler, body, body peelingler, göz pedleri, işte tırnak stickerları, saç stickerları falan varmış. Fena değil ama hepsi herhalde küçük boy ürünler. Yine bir başka takvim. Şöyle, bunun bu da suya atılan vitamin gibi bir şeyler. Yani içecek aslında, C vitamini ve B vitamini e, esas alan, B vitamini ve C vitamini olan içinde e, ve şekersiz suya atılıp suda eritilen bir şeymiş. Daha önce bildiğim bir markada değil açıkçası. Burada da zannediyorum bu da atıştırmalık ya. Bakacağım buna da. yirmi dokuz doksan beş, of bayağı da ağır. İçinde neler var? İçinde neler var bunun da bakalım. Şöyle e, bunlar böyle meyve suları, atıştırmalık böyle snack barlar falan öyle bir şeyler herhalde. Ama ağırmış gerçekten de. Toplam bir kilo gibi bir şey. Yerine koyuyorum bunu da. Ee, sonra yine burada Isana'nın bir şeyi var. Kişisel bakım paketi herhalde. Dönüyorum, arkasında neler varmış. İşte tırnak güçlendirici, dudak koruyucu gibi şeyler varmış. Serum, Isana'nın serumları varmış. Şöyle bir tane flamingolu kutu var yine ama bu kutu da böyle bir elim kadar, yani çok büyük bir kutu değil. İçinde de neler var bakalım. Şöyle makyaj malzemeleri varmış. Yine bildiğim bir marka değil. Bu da benzer. Aynı markanın benzer takvimi. Çocuklar için bir sürü şey var. Mesela bu sticker takvimi herhalde. Muhtemelen bu çok da uygun bir şeydir. Burada böyle Disney karakterlerinin var. Aşağıda mesela Hot Wheels, Pokemon. Bunların içinden neler çıkıyor merak ediyorum. Oyuncak mı çıkıyor sadece yoksa boyama falan gibi etkinliklerde çıkıyor mu? Sanırım oyuncak çıkıyormuş sadece. Pokemon'da ne varmış? Pokemon'a da bakalım. Ee, bu acaba puzzle mı? Yok, burada da yine oyuncak çıkıyor. Küçük oyuncaklar. Bir de böyle herhalde e, mahal yapmak için, yani bir mekan tasarlamak için bir şeyler çıkıyor. Çok güzel paketler ya. Fiyatları da yirmi altı görünüyor mu bilmiyorum ama böyle yirmi altı, yirmi dört, otuz beş falan gibi. Mesela Star Wars var burada, o otuz beş euroymuş. Bunlar da yine e, kozmetik kalenderları. Şu markayı zaten biliyorum. Bu Türkiye'de de çok uygun fiyatlı bir marka. İçinden de böyle şeyler çıkıyormuş. Birçok ürün de burada galiba tam boy. Zaten uygun fiyatlı bir ürün olduğu için tam boydur diye tahmin ediyorum. Ee, yine yukarıda kozmetikler var. Bu marka da burada çok popüler. kırk dört euroymuş. Erkekler için de bir ürün var. Bu arada benim anladığım kadarıyla bunların içindeki ürünlerin toplam fiyatı satılanın neredeyse iki katı oluyor. Hatta bazı şeylerde çok daha fazla. Bu erkekler için bir ürünmüş. Şimdi döndürüp bakacağım. İçinde neler var? Yine ağırmış bu arada. Şöyle bakalım.
Neler varmış? İşte yine e, parfümler, esanslar, dudak koruyucuları falan bu tarz bir şeymiş. Burada bir tane daha erkeklerle alakalı takvim var. Ön yüzünü göstereceğim de önce içindekilere bakalım. Ya erkek deyince mesela şurada L anahtarı, tırnak makası falan var. Yani o kadar aksesuarsız bir e, cinsiyet ki yani koya koya L anahtarı koymuşlar ya. Ön yüzü böyleymiş. Çok hoşuma gitti bunun tipi. Fiyatı da yirmi dört doksan dokuz ama içindekiler çok işe yarar şeyler değil. Burada dikkatimi çeken çok büyük ve gerçekten çok büyük. Yani kocaman bir paket. Şöyle yandan görüyor musunuz bilmiyorum. Ağır da yüz yirmi dokuz euroya gördüğüm en pahalı takvimlerden biri. Hemen içeriğine bakalım. Döndürüyorum. Aa, bu şey cinsel sağlıkla alakalı bir paketmiş. Yani düşünün ne kadar çok çeşitlilik olduğunu. İşte bu içinde oyuncaklar, işte kondomlar falan var anladığım kadarıyla. Her şeyin takvimini yapmışlar. Rossmann'dakiler de bu kadar. Şimdilik ben bunları e, size yükleyeceğim. Ben bir tane kozmetik alacaktım. Onu da Douglas'tan e, büyük bir paketi var. Zaten içindekilerin birçoğu benim ihtiyacımdı. Toplam hepsini tek tek gidip alacağım zaman çok daha fazla bir fiyatı olacaktı. O yüzden ben takvim alacağım. Ama daha gidemedim Douglas'a. Yani geçenlerde gittiğim outlet mağazada yoktu. Ee, orada olsaydı biraz da yüzde yirmi falan indirimde olacaktı aslında. Ama yoktu maalesef. Diğer Douglas'lardan birine gideceğim müsait olduğumda. O zaman alacağım. O pakette yüz altmış dokuz euro. Zaten onu da mutlaka alırken çekeceğim. Ve içindekiler de çok güzel ürünler. Çok böyle aşırı dikkatli bakmadım. Sadece birkaç tanesi ihtiyacım olduğu için onları, onlara baktım. Şimdi eve gidiyorum. Size benim aldığım takvimleri göstereceğim. Neyi ne kadar aldığımı da söyleyeceğim. Şimdi kendi takvimlerimi göstereceğim ve ne kadar aldığımı söyleyeceğim. Öncelikle şu küçükten başlayayım. Aralık ayında benim bir misafirim gelecek. O yüzden bunu Action mağazasından bir buçuk euroya aldım. Çok basit bir şey. Onlara hediye etmek için yani. Tamamen onların işte çantalarının üzerine koyacağım. Tamamen onlara hediye etmek için yani. Böyle onlara hani bir günde açsınlar diye. Böyle yirmi dört gün tek tek değil de zaten çok hafif bir şey. O yüzden bunu aldım. Bu bir buçuk euroydu. Bunu ayırıyorum şöyle kenara. Şu asıl Ceku'nun, köpeğimiz için aldık bunu ve bu da on iki doksan dokuzdu. Rossmann'ın uygulamasından aldım çünkü mağazada yoktu bu. Bunun içerisinde de ödül mamaları ve vitaminler varmış. Şöyle hemen bunları ayırayım. Şunu da paketi çok eğlenceliydi. Ben bu markayı aslında hiç bilmiyorum. Yani direkt şu markayı bilmiyorum ama işte bu Mentoslar, şu Bubble'lar falan hepsi bu markanınmış. Chupa Chups galiba. Şekerlemeler var. Bunu da tamamen merak ettiğim için aldım. Bir de çok uygun fiyatlıydı bu. Action'dan aldım. dört buçuk euroydu. Bunu da eğer komşumuz kabul ederse, onun küçük bir çocuğu var. Hepsini açacağım. Ben bunları yemem zaten. Bir paket yapacağım. Çocuğumun, yani komşunun çocuğunun, çocuğumun diyorum ya. Komşunun çocuğunun bisikletinin selesine koymayı planlıyorum. Ama tabii kabul ederse.
Sorarım da zaten. İçinde de şunlar varmış. Bu bir çikolata takvimi. Ee, bunu da aslında bir kıyafet mağazasından aldım. Şu nasıl okunuyor bilmiyorum. P. Kolop, Kolopen, Cloppenburg öyledir herhalde. Ee, bunun içerisinde de şöyle çok güzel çikolatalar var. Bunlar böyle limited edition gibi çok güzel ürünler. Ama bunda bir farklılık var. Bu yirmi euroydu bu arada. Ee, bunun altı numarasından on euroluk bir kart çıkıyor. Ee, o mağazada kullanılması için hediye çeki. Bir de yirmi dört numarasından bir kart çıkıyormuş. Ama bu sürpriz. Ee, beş euro ile iki yüz elli euro arasında olabilir. Bir de e, bir kişiye şurada gördüğünüz beş yüz elli euro değerindeki ütüyü veriyorlarmış. Ben zaten çikolata takvimi alacaktım. O yüzden bunu alayım dedim. yirmi euroydu zaten de. Merak ettim yani şu ikisinden çıkacak ürünlere göre belki oradan bir şey alabilirim diye düşündüm. Bu arada bu sonradan aldıktan sonra fark ettim doksan dokuz euro üzeri alışverişlerde kullanılıyormuş çekler. O yüzden biraz stratejik bir şeymiş gibi geldi. En sevdiğim Tony's'in çikolata takvimi. Bu da zaten az önce gösterdim. Bunu da Rewe'den on yedi euroya aldım. Bir başka sevdiğim Nespresso'nun kapsül kahve takvimi. Bunun zaten şey kargo geldiğinde bir Reels çekmiştim. Görmüşsünüzdür. Bunu da yine çok sabırsızlanıyorum. İçerisinde yirmi dört tane kapsül kahve, bir tane de kupa varmış. En son yirmi dördüncüde hem kahve hem kupa çıkıyormuş. Bunu da yine bu limited edition bir şey bulmak çok zordu. İnternette kayıt oluşturmuştum gelir gelmez haber verilsin diye. Gelir gelmez aldım. Bunun da fiyatı elli euroydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, hype atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.